Bizde diyorum sinir stres var bundan böyle.
Hmm. Yedik mi?
Arap kuzen mi? Ya hiç oluyor mu ya?
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim Murat sağ olsun. Ben İstanbul'a gittiğimde dedim ki abim benim bilgisayarı bir sil ıslak mendille falan filan dedim. Sağ olsun bir güzel ıslak mendille yine silmiş de. Dedim de bastırma falan diye. Bir güzel bastırmış böyle benim orta ana ekranım, şuradaki ekranım gitmiş G G. Bir ekran daha almak zorunda kaldık. Daha almadım.
<laughs> Kuzen bir sus, senden gamsızı yok demiş.
Hı, gamsızsın ha. Gamsız hayat.
Gamsız hayat.
Öyle değil onu. Neydi onu? Çete bakmak yok. Hayır hayır. Çete bakmak yok.
<laughs>
Ben buldum. Ben buldum. Hadi bul.
Tamam.
Gamsız hayat. Gamsız hayat.
Devamını.
Ah seninle ne de rahat.
Hadi lan öyle bir şey yok.
Evet. Bakma çete, çete bakma. Ben biliyorum.
Gamsız hayat. Gamsız hayat. Ra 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 ra.
<laughs> Neydi? Bakma oraya bakma, bana doğru bak.
Bakmıyorum abi.
Tam orada yok chat zaten. Tamam bana bak. Neydi?
Bulamayız hayatta.
Doğrusun ben biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Doğrusunu biliyorum. Sen şu an yanlış söylüyorsun.
Bilmiyorsun.
Ra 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 ra. Gamsız bile yanlış.
Allah Allah.
Tabii.
Hayat, hayat tamam. Ne hayat abi?
Tamam. Gamsız.
Gamsız bile yanlış diyorsun.
Evet o bile yanlış aslında ama ben seni karşı karıştırıyorum. İddiaya girelim mi? Doğrusu gamsız mıydı değil miydi? Çabuk gel.
Gamsız hayat ya doğrusu.
Ona eminsin.
Evet.
Tamam bence gamsız hayat değil. Gel.
Ne ama ne? Sence ne?
Hayır söylemeyeceğim. Söylersem ya evet oydu dersin. Gel. Ben söyleyeceğim doğrusunu sana.
Doğrusu söyleyecek mi?
Evet söyleyeceğim. Gel iddiaya.
Sen. Neydi lan?
<laughs> Sen hayat ben hayat ne oğlum ya. Kazandığım motor karşılığını geri alırım abi.
Hayır abi, böyle bir iddia yok.
Hayır.
Ben iddiaya girmiyorum ki.
Hayır bakma bakma. Hayır.
Ben kendime bakıyorum.
Hayır.
İddiaya girmiyorum.
Kazanırsak iPhone on ikide kazanacaksın. Bak çıktı iPhone on iki Pro.
Kankacığım. Şu anda böyle bir riske bu, bu ben elimdeki bir şeyden olmak istemiyorum abi.
Ama iPhone on iki Pro Max belki sana iPhone on iki Pro Max vermek için böyle bir şey yapıyorum. Belki doğrusu o.
Sen böyle bir şey.
Ne, nasıl yapmam? Birçok kişiye verdim.
Gamsız hayat doğru diyorum ya ben.
Tamam. <laughs> Girmeyelim.
iPhone on iki Pro Max'e varım abi. Motoru iPhone on iki Pro Max.
Tamam. Bak kazanırsan motoru da almaya gideriz. iPhone on iki Pro Max'i de ön siparişini veririz.
Tamam.
Kaybedersen motor G G.
Tamam abi.
Var mı? Tamam.
Varım varım.
Tamam. Ne hayat?
Gamsız hayat.
Ben de diyorum ki girdik iddiaya. Lüküs hayat. <laughs>
<laughs>
Çıldıracağım. Bu kadar. <laughs> Gerizekalı. Çıldırıyorum burada. Bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Hayır ya.
Görmüyorum salak.
Ben Ya şerefsiz.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Hani gamsız hayat, gamsız hayat. Ah öyle bir müzik var biliyor musun?
Evet biliyorum.
Anla söyle bakayım hadi.
Ne ya onun doğrusu ne?
Doğrusunu biliyor musun? Söyle mırıldan.
Tamam söyle söyle.
Söyle.
Söyle benim gibi söyle. Devam et.
Oğlum bilmiyorum ki o kadar.
Tamam, gamsız hayat.
Dur chat'i kapatacağım seni.
Gamsız hayat böyleydi ya.
Evet.
Evet gel buraya buraya gel.
Evet.
Tamam neydi ben ka- şey, ve chat'i kapattım şu an. Yaklaş. Hatırlıyor musun? Gamsız hayat, gamsız hayat, ah ne rahat, o ra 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 diye gidiyor.
Hı.
Nasıldı o? Sen de söyle benim söylediğim kadar.
Hatırlamıyorum kanka o kadar. Şimdi sö-
Biliyorsun ama değil mi bunu?
Ya oradaki kelime oradaki kelime gamsız mı değil mi onu söyle.
biliyorum ama hatırlamıyorum.
Ha mesela tamam.
Gamsız canım.
Var mısın iddiaya?
Da damsız olmasın o.
Gamsız olduğuna ben de eminim.
Biz bununla iddiaya girdik. Senle de girelim.
Ben damsız diyeyim o zaman. Niye?
Da, hem gamsız da hem damsız da diyebilirsin.
Tamam.
Hangisi?
Damsız diyorum ya ben.
Damsız.
Ha, damsız.
Bak.
<laughs> Oğlum bu temelli bak.
<laughs> Ay bak.
<laughs> Damsız hayatın neyi rahat olsun oğlum?
Damsız hayat. Daha çok rahat falan. Bak.
Gamsız hayat saçma.
Bak.
Gamsıza gir giriyorsan.
Gamsız tamam abi hadi.
Gamsız mı?
Gamsız.
Müziği bir kere söyle ama.
Söyleyemiyorum ki.
Mırıl. Hayır tamam gam.
Dilimin ucunda mısın?
Gamsız hayat.
Tam.
Gamsız hayat.
E.
Her her şey malum malumdur.
Tam da böyle de müzik.
Ne, aynen biliniyor.
Bak bununla motordu. Tamam mı?
Tamam.
Eğer kazanırsa iPhone on iki Pro Max'in sipariş vermiş. Gireceğim şimdi vereceğim siparişini. Seninkini zaten vereceğim.
Abi ben <laughs>
Tamam dur. Ama kaybedersen zaten sen kazandın da eğer kazanırsan sen benden ne istersen ona eşdeğer bir şey daha vereceğim sana. Ha yeni taşındığımız ev olacak ya. Kira hiçbir şekilde ödemeyeceksin.
Yok hayır öyle şey yapmam. Onu yapmam.
Ha tamam onu yapma dur.
Onu yapmam öyle bir şey.
O iyiydi. <laughs> Ne?
Tamam.
Ne?
Abi kazandığı iPhone on iki Pro Max'i şu an siparişi verilemedi zaten.
O ağır olur.
Doğru mu?
Vermedim daha. Yarın vereceğim.
Tamam.
Verilemiyor zaten.
Onun iddiasına girin abi.
Veriliyor. Tamam da iPhone on iki Pro Max'i vereceğim zaten.
Oğlum ben
Ama
Ama hayır.
niye kay ben kaybettiğim şeyi
kazanırsa kazanırsa bu adam bir şey
Hayır.
niye geri vereyim oğlum?
alacak.
Manyak mısın sen?
Bir şey alması lazım. Bu kazandı zaten bir tane ya.
Tamam, kazandığını ya alma ya da o
Tam almayacağım.
Bak şey yap
kazansın.
Tamam bu kazanırsa ne alacak benden?
bak ne yapayım biliyor musun? Bak bir şey söyleyeyim mi?
Ne istiyorsun? Söyle.
Ben kazanırsam bir hafta senin kölen olacağım. Tamam mı? Ne istersen yapacağım.
<laughs> Adam köle zarı.
Aa şey yok, bel altı yok.
Ha.
Eğer ben kazanırsam bir hafta boyunca sen benim istediğimi yapacaksın.
Ben benim derdim iPhone on ikiden kurtulmak oğlum.
Benim, ben de onu vermemek işte.
Tamam da iPhone on ikiye eşdeğer bir şey yapalım.
<laughs> Eş, tamam bu daha iyi. Eşdeğer oluyor dedim.
Hayır. Ben oğlum o iPhone on ikiyi şey, bunda da motoru iptal ettik. Motoru aldı ya benden.
Ha.
Motor alacağız ya. Bak.
Ben on ikiyi kazandım, vermem aga geri.
Tamam bu da kazandı motoru.
<laughs> Tamam.
Ben motoru kazandım. Motoruna iddiaya girdik.
Evet.
Yani ya motoru e, kaybedecek.
Bak ben kazanırsam hatta canlı yayında.
Motoru
Hmm.
Bak sende de aynısı. Eğer kazanırsan benden bir şey iste. Kaybedersen ama iPhone on iki Pro Max'i almam. Ben diyorum ki
Bir şey istemiyorum ki abi. Ne?